İl Genel Meclisi Başkanlığı'na komisyonumuza havale edilen önergede ilimiz Dinar ilçesine bağlı Akçaköy köyünün yolcu bekleme durağına ihtiyacı vardır. Taşımalı öğrencilerin ve durakta bekleyen vatandaşların mağduriyetlerinin giderilmesi için köye bir adet yolcu bekleme durağının yapılması için ödenek aktarılması istenmektedir. Söz konusu Dinar ilçesine bağlı Akçaköy köyüne yolcu bekleme durağı yapılması için ödenek aktarılması talebini 2021 yılı yatırım programında Encümen Müdürlüğü kurumsal kodu altında bulunan sermaye giderleri ödeneğinden 12.000 TL ödeneğin Dinar Köyleri Hizmet Götürme Birliği'ne aktarılması komisyonumuzca uygun görülmüştür. Genel Meclisi takdirlerine arz olunur. İmar ve Bayındırlık Komisyonu, Plan ve Bütçe Komisyonu, Aile ve Sosyal Hizmetler Komisyonu, Kültür ve Turizm Komisyonu karar verir.
Toplam 4 komisyonumuz raporunu okundu. Dinar ilçemiz Akçaköy köyüne yolcu bekleme durağı yapılması amacıyla 12 bin lira ödeneğin Encümen Müdürlüğü ödeneklerinden aktarılması ve bu paranın Dinar Köylere Hizmet Götürme Birliği'ne verilmesi komisyonlarımızda uygun görülmüştür deniyor efendim. Söz almak isteyen, soru sormak isteyen var mıdır? Yok, 4 komisyon raporu için oylama işlemi başlatıyoruz.
Kur'an şey aramışlar.
Ali Yavuz. Evet. Efendim 12 bine bakılmıştır. Buyurun.